Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Tasty Blue'nun galiba yedinci bölümündeyiz ya da sekizde olabilir. Bilmiyorum. Şimdi play diyelim ve başlayalım ilk bölümümüze. Yani ilk bölümümüze dediğim bu bölümün ilk şeyini. Anladınız siz onu zaten. Hop şuradan şöyle şöyle yiyelim. Yunus da hızlı yüzüyormuş bayağı. Böyle yiyelim şunları, büyüyelim. Şurada durayım, ağzıma gelsin onlar. Hop hop. Neden burada farklı yiyecekler yok? Neden? Hayır, olamaz. Şuradan şöyle hızlanalım. Şöyle gidelim. Hop, bir de bunları yiyelim. Bir de bunları yiyelim. Hop hop. Böyle böyle yiyoruz bunları. Hadi bakalım sonumuz ne olacak? Hop hop. Şöyle aptik kuptik yiyelim bunları. Dıdınt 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 dıdınt. Dıdınt dıdınt. Bam. Dıdın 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 dıdın. Hadi bakalım şuradakini de yiyelim. Şöyle gidelim. Onu da yedik ama ne zaman büyüyeceğiz ben çok merak ediyorum. Çünkü böyle sadece Hindistan cevizi yiyerek bir bölüm geçmez. Bu bölüm uzun sürecek galiba. Hop bam. Aa, bölüm sadece Hindistan cevizi yemek miymiş? Sadece bu muydu? Allah Allah. Niye öyle bir şey olmuş ki yani? Hadi bakalım bir tane balık yiyelim. Bir tane daha, bir tane daha. Hop aşağılara inelim. Burada yok. Tamam. Şuradan içeri girelim. Bakalım burada birileri yiyebileceğimiz türden yok. Şimdi şuradan şöyle yemeye başlayalım.
Bu arada arkadaşlar e, hemen e, videoyu durdurmadan aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Ben de bunu <laughs> söyleyeyim dedim. Normalde pek söylemem. Video sonlarında söylüyorum genellikle hatırlatmak amaçlı. Ama söylemek istedim çünkü video ne kadar beğenilirse, yorum gelirse, izlenirse onların toplamı kadar YouTube'un önermesi oluyor. Kanal istatistikleri zaten <laughs> biraz garip. Allah Allah. Bunlar bana niye simit atıyor ya? Ver, ver ağzıma ağzıma ver. Tamam, bu tabir biraz garip olmuş olabilir ama öyle olması gerekiyor. Şunu da yiyelim. Birazdan sizi de yiyeceğim ha. Birazdan sizi de yiyeceğim. Kepçik ağızlılar. Aha yiyorum. Oh. Sizi kepçik ağızlılar. Gel bakalım buraya. Seni de yiyeceğim. Şuradan hop. Yukarı doğru yönlendirelim ve o adamı yiyemiyoruz. Tamam. Şuradan yukarı doğru hop. Tamam, birazcık burada büyüyelim şu insanları yiyerek. Ondan sonra orayı direkt yiyebilecek hale geliriz zaten. Sonra orayı yeriz. Aynen. Hop. Gel la buraya. Hop. Onu da yiyeceğim. Aynı bize havuzdayken yem atan o şey gibi, eğitmen gibi. Seni de yiyeceğim. Hop. Hop. Bam bam bam. Hala mı yiyemiyorum ya? İki katıyım şuranın, hala yiyemiyorum şurayı ya. Aha. Oradakileri yedim, tamam. Artık şuradakileri yiyorum. Ha, denizaltılar falan açıldı. Şöyle şöyle yiyelim buraları. Hop hop. Hop. Bam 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 bam. Şöyle şöyle gidelim. Sonra şöyle hop. Onları da yedik.
Arkadaşlar kusura bakmayın, demin <laughs> ses çıkaramadım. Ee, küçük çaplı bir baskın yedim. Ondan dolayı böyle oldu. Aa dur dur. Dur, bunları yemem lazım hemen. Dur, E S C diyelim. Restart diyelim ki direkt yemeye başlayalım şöyle şöyle. Gelin gelin gelin. Ağzıma girin ağzıma. Gelin böyle ağzıma ağzıma. La, ben bunları yememeye mi çalışıyorum anlayamadım ki, yiyemiyorum çünkü. Hop gidiyorum. Böyle dümdüz gidiyorum aşağı doğru. Allah Allah. Acaba ne zaman çakılacağım? La bunları da yiyeyim. Yiyeyim bunları. Hop yedim birini. İkisini yedim. Üçü. Şunu da yiyeyim. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. Hadi bakayım on altı. On yedi. On sekiz. On dokuz. Böyle böyle gidiyoruz. Şimdi denize düşeceğiz he. Çok sürpriz oldu. Hop. O uçağı da yiyeceğim. Her şeyi yiyeceğim. Şu anda oyunun her şeyi yiyen Yunus bölümündeyiz. Her şeyi yiyen Yunus. Her şeyi yiyen Yunus. Dıdırıf tıf dıdıf. Dıdırıf tıf dıdıf. Bakın takla atıyor. Hop. Hadi bakayım. Keşke şu uçakları da yiyebilsek. Ama şu anlık yiyemiyoruz. Artık yiyebiliyoruz. Hop şöyle. Uçak. Gel buraya. Hoppa. Onu yediğim an bitti. Şimdi son bir bölüm daha oynayalım ve bu bölümde bu kadar olsun diyelim. Hop. Deniz alası. Deniz alası. <laughs> Deniz anası bölümü. Kendinden küçükleri yiyebiliyorsun ama kendinden büyükler sana zarar veriyor. Mükemmel matematik.
Deniz analarının küçüklerini yediğinde kesinlikle boğazında kalıp seni öldürmüyor. Gerçekten böyleymiş. Ben de yeni öğrendim. Az önce internette gördüm. Şimdi şuradan şunu yiyelim. Sonra şunu da yiyelim. Bu arada arkadaşlar, e, Pokemon Go'da da bir nokta altı milyon falan X P'm kaldı. otuz sekiz level olmama. Hadi bakalım otuz sekiz level olunca acaba Pokestop koydurtabileceğiz mi buralara? Hop. Hop. Çünkü bizim burada bir park var var ya, her yeri Pokestop'a uygun. Yani şey var. Ee, şöyle anlatayım. Yürüyüş yolu var, basketbol sahası var, futbol sahası var. Bir sürü alet var, spor alanı var. Bence çok önemli. Hani oradan beş altı gym çıkar. Gym diyorum, beş altı tane Pokestop çıkarırım ben oradan. Arkadaşlar bu deniz analarını yiye yiye şey olduk. Arkadaşlar şimdi son bir bölüm daha oynayalım ya. Aynen, son bir bölüm daha oynayalım. Aha. Deniz çocukları var burada. Bir dakika, balığımız ona doğru mu yöneliyor? Yöneliyor galiba bir miktar. Şunları yemeye başlayalım. Hop. Tamam, şöyle şöyle bunları yiyeyim. Mantıya. Mantı diyorum, martıya ulaşacağız. Gerçi martı bu Yunus için mantıdan farksız. Hop. Hobaley. Hobaley. Hoppa. Hobaley. Hop. Hop. Şunları şöyle yiyelim. Sonra şöyle hop. Bam. Hop. Hop. Şöyle düştük mü de hepsini yiyelim balıkların. Hop. Bam. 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 Bam.
Hop. Bam. Yiyemedim bu sefer. Şuradan şöyle atlayayım. Hala şu deniz insanlarını yiyemiyorum. Onlar için galiba bayağı bir yol kat etmemiz lazım. Harita da bir boy büyür galiba o zamana kadar. Şöyle martı yememize devam edelim. Aynı zamanda denizin dibindeki balıklarla da hafif beslenelim. Hop. Hop. La hop. Oo, takla atarak yedim. Hop. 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 Şuradan şöyle yiyelim. Şuradan da. Onu yiyemedik. Şuradan şöyle onu yedik. Şöyle bir girişimde bulunduk ama başarısız olduk. Şunu yedik. Bunu da yedik. Bu da çok alçaktan uçuyormuş. Aha, artık deniz kızlarını ve kızlarını yiyebiliyoruz. Ama daha oğlanlarını yiyemiyoruz. Allah Allah. Artık oğlanları da yeniyor. Sen de yiyeceğim yakında. Hop. Gel bakayım, birazdan sen de yem olacaksın. Hop. Çift halinde dolaşın. Benim için daha iyi besin olursunuz. Hop. Üçlü dörtlü de olur. Grup da olur. Grupça daha da lezzetli oluyorsunuz. Hop. Şimdi şuradan gidelim. Buradakilere bakalım bir de. Buradakileri de yiyelim. Hop hop hop. Hop. Şunları yiyelim biraz. Onu da yedim. Bunu da yedim. Her şeyi yiyorum. Dan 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 dan. Ağzıma ne sığarsa tıkıştırıyorum. Bam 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 bam. Şimdi şuradan şunları yiyelim ve bu bölümü de böyle bitireceğiz herhalde. Bam. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yorumlar kısmından fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videolarımı uygun gördüğünüz yerde paylaşabilirsiniz. Ve bye bye.